Herkese merhaba. Akşam yemeğine şipşak karar vermek isteyenler makarnayı bir de bu şekilde deneyin. Tenceremin içerisine bir miktar zeytinyağı aldım. Hemen üzerine doğramış olduğum bir adet kuru soğan, bir adet kırmızı kapya biber, bir adet de yeşil biberi alıp kokusu çıkıncaya kadar biber ve soğanımı kavuruyorum. Yumuşayan sebzelerin üzerine 9-10 adet doğramış olduğum mantarımı ilave ediyorum. Kültür mantarı kullandım. Makarnayı bugün kavurarak yapacağım. Bu şekilde çok pratik oluyor. Tabiri caizse tencerede pişir, kapağında ye. O kadar pratik. Herkes yapabilir kolaylıkla. Şimdi mantarım da yumuşadıktan sonra bir tatlı kaşığı kadar biber salçası kullanıyorum. Ya da domates salçası da kullanabilirsiniz. Şöyle salçayla da birlikte karıştırdıktan sonra şimdi üzerine bir su bardağı domates sosu ilave ediyorum. Yazın hazırlamış olduğum soslardan. Eğer domates sosunuz yoksa salça miktarını biraz daha arttırabilirsiniz. O şekilde orantılayabilirsiniz. Şöyle güzelce kavurmaya devam ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilavesini yapacağım. Ve artık üzerine bir paket makarnamı boşaltabilirim. Dilediğiniz türde bir makarna kullanabilirsiniz. Hepsini bu şekilde boşaltıyorum. Ve makarnayla sosumu kavuruyorum. Hızlı bir şekilde sosuyla birlikte karıştırmaya devam ediyorum. Kettle'daki suyumuz ısınıncaya kadar bu işlemi yapmamız yeterli olacaktır. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Tuz ve karabiber ilavesini yapıyorum. Baharatlar ile birlikte de karıştıracağım. Kaynatmış olduğum suyu makarnalarımın üzerine alıyorum. Hiç korkmayın, herhangi bir yapışma söz konusu olmayacak. Makarnaların üstü bir parmak su geçecek şekilde kaynatmış olduğum suyu dökmeye devam ediyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Tenceremin kapağını kapatacağım ve demlenmeye bırakacağım. Bu işlemi sadece bir kere yapmanız yeterli olacaktır. Şöyle bir kontrol ediyorum. Karıştıracağım. Suyunu çekmeye başlamış. Tekrar kapağını kapatacağım ve makarnam hazırlanmış olacak. Evet, makarnam tamamen suyunu çekti. Şöyle servise hazır. Ben akşam yemeği için hazırladım.
Karıştırıyorum. Çok da lezzetli oluyor. Gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum sizlere. Şipşak tariflerden birisi. İncecik doğramış olduğum maydanoz ilavesini yapıyorum. Hemen servis tabağıma alıyorum. Kendi sosunda pişen makarnamı hazırladım. Mucit Anne kanalına abone olmayı ve görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Deneyecek olan arkadaşlarıma kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.